Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün gerçekten önemli, e, biraz da tartışmalı bir metin var önümüzde. Gayatri Chakravorty Spivak'ın Madun Konuşabilir mi makalesi. Temsil, iktidar, bilgi bayağı bir şeyi sorgulatıyor insanı.
Evet, kesinlikle. Bu sohbette Spivak'ın o zor sorusunun peşine düşeceğiz birlikte. Yani Batı düşüncesi, sömürgecilik falan derken kenara itilmişler, Spivak'ın deyişiyle madunlar e, gerçekten konuşabiliyorlar mı? Kendi sesleriyle.
Yoksa o sesler bir şekilde hani ya bastırılıyor ya da bambaşka bir şeye mi dönüşüyor?
Aynen öyle. Spivak'ın Foucault ve Deleuze gibi isimlere getirdiği eleştirilere bakacağız. Sonra Hindistan'daki o epistemik şiddet dediği kavrama, bir de tabii sati ritüeline, yani dul yakma olayına. Onun o karmaşık trajik yönlerine.
Çok katmanlı bir konu.
Öyle. O zaman soruyu en baştan size de soralım. Sistematik olarak susturulan sesleri nasıl duyacağız? Birilerini temsil etmeye kalkışmak illa bir tahakküm mü demek oluyor? İşte bunları bir deşelim bakalım.
Harika. O zaman başlayalım. Spivak analizine ilginç bir yerden, hatta bayağı sert bir yerden giriyor. Batı'nın önemli eleştirel düşüncesinin önemli isimleri Foucault ve Deleuze'ü eleştiriyor. Onların bir sohbeti var, entelektüeller ve iktidar üzerine.
Evet, oradan başlıyor ve Spivak'ın iddiası şu, bu iki düşünür, hani egemen özneyi eleştiriyorlar gibi görünürken aslında e, farkında olmadan yine batılı, hatta spesifik olarak Fransız entelektüel öznesini merkeze koyuyorlar.
Nasıl yapıyorlar bunu?
Şöyle, ideoloji kavramını, kendi entelektüel konumlarını ve daha da önemlisi uluslararası iş bölümü gibi hani dünyanın geri kalanındaki ekonomik gerçekleri pek hesaba katmıyorlar. Ya da yeterince katmıyorlar diyelim.
Anladım. Mesela işçi sınıfı mücadelesi diyorlar ama sanki bu her yerde aynıymış gibi. Küresel güneydeki, sömürge sonrası durumdaki işçinin durumuyla Avrupa'daki aynı kefede mi yani?
İşte Spivak tam buraya parmak basıyor. Bu yaklaşım konuyu aşırı basitleştiriyor ona göre. Bir de Foucault ve Deleuze iktidar analizlerinde daha çok arzuya odaklanıyorlar ya.
Evet.
Spivak diyor ki, çıkar faktörünü ve ideolojinin toplumsal ilişkileri nasıl yeniden ürettiğini biraz es geçiyorlar. Özellikle de o meşhur ezilenler kendi adına konuşabilir fikri. Spivak buna çok takılıyor.
Neden? İyimser bir yaklaşım gibi duruyor aslında.
İyimser ama Spivak'a göre naif. Çünkü temsilin kendisi zaten başlı başına bir sorun alanı. Yani birinin adına konuşmak ya da bir durumu temsil etmek o kadar kolay ve masum bir şey değil.
Temsil derken, hmm, burada Spivak bir ayrım yapıyor değil mi? Marx'tan alıntılayarak.
Aynen. Marx'ın on sekiz Brumaire bekline gidiyor ve Almanca'daki iki kelimeye dikkat çekiyor. Vertretung ve Darstellung.
Evet, nedir farkları?
Vertretung daha çok siyasi temsil. Hani birinin yerine konuşmak, vekili olmak gibi. Darstellung ise daha çok estetik, felsefi bir temsil. Bir şeyi yeniden sunmak, sahnelemek, betimlemek anlamında.
Anladım.
Spivak diyor ki, Foucault ve Deleuze bu ikisini birbirine karıştırıyor. Bu da tehlikeli. Çünkü Marx mesela köylüleri anlatırken onların kendi çıkarlarını doğrudan ifade edemediğini, bir Vertreter'e yani bir temsilciye ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Ama o temsilci de zamanla temsil ettiği kitleden kopabilir, onlara hükmedebilir.
Yani sınıf bilinci dediğimiz şey öyle pat diye saf bir şekilde ortaya çıkmıyor.
Çıkmıyor. Dolaylı, parçalı, temsiller aracılığıyla oluşuyor. Foucault ve Deleuze'ü ezilenler konuşur deyince bu karmaşık ilişkiyi, entelektüelin o ilişkideki kaçınılmaz ama sorunlu rolünü basitleştirmiş oluyorlar. Entelektüel sanki şeffaf bir aracıymış gibi.
Hmm, kendi gücünü ve konumunu gizlemiş oluyor aslında.
Tam olarak bu. Kendini görünmez kılıyor bir nevi. İşte bu da bizi Spivak'ın kilit kavramlarından birine getiriyor. Epistemik şiddet.
Epistemik şiddet, bu tam olarak ne demek? Fiziksel şiddet değil herhalde.
Değil, değil. Daha incelikli bir şey. Egemen bilgi sistemlerinin, işte bu batı düşüncesi olabilir, sömürgeci yönetim olabilir, kendinden farklı olanın bilgisini, tarihini, anlam dünyasını nasıl aktif olarak sildiği, çarpıttığı ya da geçersiz kıldığı demek. Bilgi yoluyla uygulanan bir şiddet aslında.
Bunlar çok soyut geliyor ama Spivak bunu sömürge Hindistan üzerinden somutlaştırıyor sanırım. İngilizlerin Hindu hukukunu kodifiye etmesi gibi.
Evet, çok iyi bir örnek bu. İngilizler Hindistan'a geldiğinde böyle tek bir yazılı merkezi hukuk sistemi bulamıyorlar. Karşılarında ne var? Farklı yorumlar, yerel adetler, sözlü gelenekler, yani Sruti, Smrti, Achara gibi farklı bilgi kaynaklarına dayanan çok katmanlı esnek bir yapı.
İngilizler için anlaşılmaz bir durum tabii.
Hem anlaşılmaz hem de kendi yönetimleri için pek kullanışlı değil. Ne yapıyorlar? Bu karmaşık yapıyı alıp kendi anladıkları, daha doğrusu işlerine gelen kalıba sokuyorlar. Daha katı, ikili bir mantığa indirgiyorlar.
Nasıl yani?
Belli başlı metinleri genellikle de üst kast olan Brahmanların yorumlarını öne çıkarıyorlar ve sanki bu yaptıkları yeni kodifikasyon Hindu geleneğinin ta kendisiymiş, özüymüş gibi sunuyorlar. Bu arada ne oluyor? Yerel çeşitlilikler, farklı yorumlar, halkın gündelik uygulamaları, vyavahara dediği şey ya yok sayılıyor ya da kenara itiliyor.
Yani sadece bir hukuk düzenlemesi değil, bildiğin tarihe ve bilgiye müdahale bu.
Kesinlikle. Bir de bunu sömürge eğitimiyle pekiştiriyorlar tabii. Hani Macaulay'ın meşhur raporu vardır ya.
Evet, kan ve renk olarak Hintli ama zevkler, görüşler, ahlak ve akıl olarak İngiliz bir sınıf yaratma hedefi.
İşte o. Bu eğitimle yerel diller, yerel bilgi sistemleri iyice geri plana atılıyor.
Bütün bunlar sömürgeleştirilen toplumun kendini anlama biçimlerini altüst eden bir epistemik şiddet işte.
Bu susturulan, tarihi yazılamayan kesimler için Spivak bir terim kullanıyor, Madun. Gramsci'den alıyor yanılmıyorsam.
Elitler olur, ataerkil yapılar olur, dışında kalan, sesi duyulmayan, temsil edilmeyen herkes. Köylüler, kabileler, en alttakiler ve Spivak'ın özellikle altını çizdiği gibi kadınlar.
Bu da bizi Hindistan'daki Madun Çalışmaları grubuna getiriyor. Bu tarihçiler önemli bir iş yapmışlar aslında. Hindistan tarihini hep elitlerin gözünden değil de bu madunların, özellikle köylü isyanlarının açısından yazmaya çalışmışlar.
Çok değerli bir çaba şüphesiz. Ama Spivak bu projenin bile kendi içinde bir açmazı olduğunu söylüyor. O da şu, entelektüel yani tarihçi, kendi kavramlarını, kendi dilini dayatmadan mağdunun bilincine, onun dünyasına nasıl ulaşacak? Bu çok zor.
Grubun kurucularından Guha da bunun farkındaymış galiba.
Farkında evet. Guha, mağdunu böyle sabit bir kimlik gibi değil de sürekli bir farklılık içinde kimlik olarak tanımlıyor. Yani mağdunu anlamaya çalışırken bile onu dondurma, sabitleme riskimiz var.
Yine aynı yere geldik, temsil sorunu.
Aynen öyle. Spivak'a göre entelektüelin görevi temsilden kaçmak değil, çünkü bu tek mümkün değil gibi. Görev bu temsilin kaçınılmaz zorluğunu, kendi konumunun bu süreçteki etkisini, sorumluluğunu kabul etmek, dürüst olmak yani. Çünkü mağdun öylece aracısız bir şekilde konuşamaz. Onu duymaya çalışmak her zaman bir yorumlama, bir çeviri aslında.
Ve Spivak bu temsil sorununu bir katman daha derinleştiriyor, kadın mağdunlara odaklanıyor. Neden onlar daha da susturulmuş?
Çünkü kadın madunlar hani çifte bir cendere içindeler. Hem genel olarak madunlar, sınıf, kast vesaire yüzünden hem de kadın oldukları için ataerkil yapılar tarafından susturuluyorlar. Spivak diyor ki bakın hem sömürgeci anlatılara hem de milliyetçi veya isyan tarihlerine genelde hep erkeği özne yaparlar.
Kadının deneyimi ya görünmez ya da çarpıtılır.
Tam olarak öyle. Kadının izini sürmek, bu çifte silinmişliğin, bu çifte yok sayılmışlığın izini sürmek demek. Bu yüzden daha da zor.
Bu noktada batılı feminist yaklaşımlara da eleştirel bakıyor sanırım.
Evet, çünkü diyor ki Batı'da belli bir tarihsel bağlamda geliştirilmiş feminist kuramları alıp olduğu gibi başka coğrafyalara, mesela sömürge sonrası toplumlara uygulayamazsınız. Uygularsanız ne olur? Sınıf farklarını, yerel kültürel dinamikleri, o coğrafyanın özgül sömürge tarihini, küresel ekonomik eşitsizliklerin kadınların hayatına etkisini gözden kaçırma riskiniz çok yüksek.
Yani mesele sadece kadınlar da oradaydı demek değil.
Değil. Onların o özgül deneyimini, o çifte susturulmuşluğunu anlamak asıl mesele.
Bu çifte susturulmuşluğu en çarpıcı şekilde gösterdiği yer de Sati analizi sanırım.
Dul kadınların kendilerini yakması ritüeli. Burada ne diyor Spivak?
Evet, Sati analizi çok merkezi. Spivak önce Sati etrafındaki iki ana anlatıya bakıyor. Bir tarafta sömürgeci söylem, biz beyaz adamlar bu zavallı esmer kadınları o zalim esmer adamlardan kurtarıyoruz.
Klasik medenileştirme misyonu yani.
Aynen. Bu İngiliz müdahalesini haklı çıkarıyor. Diğer tarafta ne var? Buna karşı çıkan, daha milliyetçi veya gelenekçi bir savunma. Hayır efendim, kadınlar ölmek istiyordu zaten. Bu onların özgür seçimiydi, bir kahramanlıktı, bir sadakat göstergesiydi.
Spivak bu iki anlatının da aslında aynı kapıya çıktığını mı söylüyor?
Evet, ilginç olan bu. Görünüşte zıtlar ama Spivak'a göre aslında birbirlerini besliyorlar. Ve her ikisi de ne yapıyor? Kadının kendi sesini, bilincini, olası failliğini tamamen perdeliyor. Kadın ya pasif bir kurban ya da kültürel kodların sorgusuz sualsiz taşıyıcısı. Ne hissetti, ne düşündü, o ateşe giderken aklından ne geçti, bunlar tamamen karanlıkta.
İngilizlerin bin sekiz yüz yirmi dokuzda satiyi yasaklaması var bir de. Genelde ilerici bir adım olarak görülür bu.
Spivak buna da farklı bakıyor. Yani evet, insani bir boyutu olabilir ama diyor ki bu yasaklama aynı zamanda satiyi bir suç olarak tanımlıyor. Onu özel alanın, dinin meselesi olmaktan çıkarıp kamusal alana, devletin hukuk alanına taşıyor.
Bu da sömürge yönetiminin gücünü pekiştiriyor.
Tabii, kendi yasasını, kendi ahlakını dayatmış oluyor. Yani ilerici gibi görünen adımın emperyal bir yüzü de var.
Peki ritüelin Hindu geleneğindeki yeri neydi? Spivak buna nasıl bakıyor? Gerçekten yaygın mıydı? Herkes onaylıyor muydu?
Spivak diyor ki, Hindu geleneğinde aslında intihar pek hoş karşılanmaz. Ama bazı istisnalar var. Sati de bunlardan biri ama çok özel koşullarda. Sadece kadınlar için, sadece ölen kocanın cenaze ateşinde ve belli ritüellerle yapıldığında onaylanan bir tür intihar olmayan intihar gibi.
Garip bir durum.
Çok garip. Ve Spivak burada bir paradoksa işaret ediyor. Kadın öznelliğini zaten temelden kısıtlayan bir yapıda, sati eylemi, kadının sanki özgür iradesini gösterebildiği tek tük anlardan biriymiş gibi sunuluyor. Tabii tırnak içinde bir özgür irade bu. Ne kadar gerçek olduğu çok şüpheli.
İşin içinde ekonomik çıkarlar da olabiliyormuş galiba.
Teşvik ettiği durumlar olabiliyor. Yani o dini görev, onur, seçim anlatılarının arkasında çok daha somut baskılar olabiliyor.
Yani iki tarafın konuştuğu dil bile farklı aslında. İngilizlerin suç dediği şeye diğer taraf onur diyebiliyor.
İşte Spivak buna Lyotard'dan aldığı bir kavramla anlaşmazlık, different diyor. İki taraf tamamen farklı referans sistemlerinden konuşuyor, birbirlerini anlamaları mümkün değil.
Hatta işi kutsal metinleri çarpıtmaya kadar vardırmışlar değil mi?
Yanlış okunduğunu anlatıyor. Aslında ayet, cenaze sonrası yaşayan eşlerin ritüel olarak arınıp yonim yani eve dönmelerini anlatıyor.
Ama oradaki agre, önce eve doğru kelimesi küçücük bir ses değişikliğiyle agne, ateşe olarak okunmuş.
İnanılmaz. Yani dul yakmayı meşrulaştırmak için resmen metinle oynamışlar.
Aynen öyle. Sahte bir dini dayanak yaratılmış. Kelimenin kendisi bile sorunlu. Sanskritçe sat kökü, varoluş, hakikat, iyi demek, iyi eş anlamına gelen sati kelimesini oluşturuyor. Ama İngilizler bunu ritüelin adı olarak suti diye kullanınca sanki iyi eş olmanın yolu kendini yakmaktan geçiyormuş gibi bir algı oluşuyor.
Bütün bunlar gösteriyor ki o kadınların gerçek sesine ulaşmak neredeyse imkansız. Hem sömürgeci kayıtlar hem milliyetçi savunmalar. İkisi de kadını kendi anlatısı için kullanıyor.
İşte tam da bu yüzden Spivak, Madun kadının bilincini bu tür egemen anlatılar üzerinden kurtaramayız diyor. O ses kayıp. Bu anlatıların arasında bir yerde boğulmuş.
Peki hiç mi umut yok? Yani bu sessizlik duvarında hiç mi çatlak olmaz? Spivak bir örnek veriyor sanki. Bhuvaneswari Bhaduri diye bir kadının hikayesi.
Evet, bu Bhuvaneswari Bhaduri hikayesi önemli. Belki bir madun müdahalesinin, hani o egemen kodlara bir çomak sokma girişiminin izlerini taşıyor olabilir diye yorumluyor Spivak. Bhaduri bin dokuz yüz yirmi altıda Kalküta'da kendini asıyor. Genç bir kadın.
İntihar nedeni?
Uzun süre anlaşılamıyor çünkü intihar ettiğinde adet görüyormuş. Bu durum o zamanlar bu tür intiharlar için akla ilk gelen açıklamayı, yani yasa dışı hamilelikten utandı, intihar etti senaryosunu geçersiz kılıyor.
Peki neymiş asıl sebep?
Yıllar sonra ortaya çıkıyor ki Bahaduri, Hindistan'ın bağımsızlığı için mücadele eden silahlı bir örgüte üye aslında ve ona bir siyasi suikast görevi verilmiş ama yapamamış. Spivak'ın yorumu şu: kadın hem örgüte ihanet etmek istemiyor hem de görevi yapamadığı için bu sırrı saklamak adına intiharı seçiyor.
Spivak'ın asıl dikkat çektiği nokta intiharın zamanlaması galiba. Neden adet gördüğü zamanı bekliyor?
İşte orası kilit nokta. Spivak diyor ki bu bilinçli bir eylem olabilir. Çünkü Hindu geleneğinde adet gören bir dulun hemen sati yapması, yani yakılması uygun değildi, beklemesi gerekirdi. Bahaduri, adet görerek intihar ederek aslında kendi ölümünü hem geleneksel sati anlatısından hem de o tipik namus intiharı anlatısından bilinçli olarak ayırmaya çalışmış olabilir.
Yani bedeninin durumunu kullanarak egemen anlamlara direnmeye çalışıyor.
Aynen. Kendi ölümüne farklı bir anlam yüklemeye, onu o bilindik kalıpların dışına çıkarmaya çalışıyor. Çok incelikli bir jest aslında.
Peki başarıyor mu? Mesaj yerine ulaşıyor mu?
Spivak'a göre maalesef hayır. Bu o kadar dolaylı, o kadar kodlanmış bir müdahale ki ailesi, çevresi yani o egemen anlatıların taşıyıcıları bunu okuyamıyor, anlamıyorlar. Ölümü yine de bir aşk acısı ya da anlaşılmaz bir bunalım olarak yorumlanıyor. Politik anlamı kaybolup gidiyor yani.
Madun kadının kendi bedeniyle yaptığı o son jest bile sessizlikte kayboluyor yani.
Maalesef. Bu da Madun'un konuşmasının, hatta bir anlam yaratma çabasının bile ne kadar zor, belki de imkansız olduğunu gösteren çok trajik bir örnek.
O zaman bir toparlayalım. Spivak'ın bu oldukça karmaşık, yer yer rahatsız edici analizi bize ne söylüyor? Şunu görüyoruz. İktidar, bilgi üretimi, temsil biçimleri bunlar birbirinden ayrılamaz. Ve bu mekanizmalar özellikle kadın, madun gibi en diptekilerin sesini sistematik olarak boğuyor.
Evet ve Spivak aslında Batı düşüncesine de bir ayna tutuyor, kendi sınırlarını görmesi gerektiğini, ötekini temsil etme iddiasının ne kadar tehlikeli olabileceğini söylüyor.
Temel vurgu şu galiba, mevcut yapılar içinde mağdunun, hele ki kadın mağdunun kendi otantik sesiyle çarpıtılmadan konuşması neredeyse imkansız.
İmkansız gibi görünüyor, evet. Temsil etme eyleminin kendisi ne kadar iyi niyetli olursa olsun hep bir eksiltme, bir indirgeme, hatta bir tür şiddet riski taşıyor.
Bu da entelektüellere büyük bir sorumluluk yüklüyor tabii. Foucault ve Deleuze eleştirisi de bunu hatırlatıyor bize. Entelektüeller kendi konumlarının farkında olmalı. Kendi ayrıcalıklarının temsil eylemindeki rollerinin.
Ee, ve o şeffaf aracı olma yanılsamasından kurtulmaları gerekiyor. Ötekini öyle kolayca, sorunsuzca temsil edebileceklerini düşünmemeleri lazım.
Peki madem madun konuşamıyor, madem temsil hep sorunlu, o zaman ne yapacağız?
İşte Spivak bizi tam da bu rahatsız edici soruyla baş başa bırakıyor. Geçmişteki o baskı tarihlerine, o sessizliklere, o sessizliği yeniden üretmeden ya da mağdurlar adına konuşma kolaycılığına düşmeden nasıl yaklaşabiliriz? Belki de Spivak'ın dediği gibi öncelikle kendi bilgimizin sınırlarını kabul edip, kendimizi temsil etmeyi öğrenmek ne demek bunu düşünmemiz gerekiyor.
Cevabı hazır olmayan, üzerine kafa yormamız gereken sorular bunlar. Spivak'ın metni de tam bunu yapıyor zaten. Konforumuzu bozup düşünmeye itiyor. Bu derinlemesine sohbette bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu sorular sizin de zihninizde dönmeye devam eder.